Herkese merhaba. Uno kart açılımı videosuna hoş geldiniz. Evren bize sonsuz işaretler yollar. Bugün bunu Uno üzerinden inceleyeceğiz. Öncelikle kartları tamamen temiz bir enerjiyle ve zamansız bir zaman için karıyorum. Bu demek oluyor ki günün hangi zamanında izlerseniz izleyin, yılın hangi zamanında izlerseniz izleyin, bu video sizin için uygundur. Şimdi sizden tamamen bu üç objeye odaklanmanızı istiyorum. Hangisi sizi kendine çekiyorsa o kartı sizin için okuyacağım. Burada isterseniz videoyu durdurup iyice yoğunlaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında birinci deste, ikinci deste ve üçüncü destenin zamanlarını bulabilirsiniz. Birinci desteyle başlayalım. Destelerin üstüne koyduğum objeler aslında sizin farkında olmadığınız ve üzerinize yapışmış olan bazı kişilik özelliklerini anlatıyor bize. İlk olarak birinci destenin objesi bir çakıl taşı. Bu çakıl taşı hayatınızdaki insanların size ne kadar imrendiğinin bir simgesi aslında. Nasıl çakıl taşı uzun zamanlar boyunca suyla birlikte çalışarak bu pürüzsüz ve kusursuz halini aldıysa, siz de insanları kusursuz olduğunuz için kıskandırıyorsunuz. Fakat onlar bilmiyorlar ki siz çok yoğun ve sancılı bir süreçten geçtiniz. Oo, çok ilginç.
Evet, çok çok ilginç şeyler çıktı. Bu kartta artı 2 kartında görüyoruz ki sizin aslında bilmediğiniz bir olay var. Sizin aslında bildiğinizi zannettiğiniz fakat işin iç yüzünü bilmediğiniz bir durum söz konusu. Sizin aslında bildiğinizi düşündüğünüz o olay ya karşı tutumunuz bunu başka birine çok ağır şekilde ödetebilir. Yani burada karma işin içine giriyor. Siz çok dikkatli olmalısınız. Bildiğinizi düşündüğünüzü biliyorum. Fakat burada tamamen yeni bir bakış açısıyla olayları incelemenizi tavsiye ediyorum. Böylelikle karmanız açısından en iyi olanı yapacağınızı düşünüyorum. Yine aynı bu iki kart birbirine bağlı. Yine aynı olaydan bahsediyoruz. Bu kartta burada sizi seven biri var. O iç yüzünü bilmediğiniz olay hakkında bu kişiye herhangi bir tahminde bulunmanızı tavsiye etmem. Çünkü aslında bu kişi o olayın içinde birisi. Sizi aslında incitmek istemiyor bu kişi. Fakat sizin bu olayın merkezinde olduğunuzdan haberi yok. Evet, biraz karmaşık olabilir. Bu durumda sizin bu kişiye olan tavrınız değişmemeli. Olay sizi nereye götürecek olursa olsun bu kişiyle aranızdaki ilişkiyi değiştirmeyin. Hep aynı frekansta kalın. Bu karta geldiğimde bazı şeylere takıntılı olduğunuzu görüyorum. Sürekli aynı şeyin etrafında dönüp duruyorsunuz. Bu sizin o şeye olan takıntınızı, sizin o takıntınız tamamen içinizde susturamadığınız bazı şeylerden kaynaklı. Bunu elde ederseniz çok mutlu olacağınızı, her şeyin yoluna gireceğini düşünüyorsunuz. Fakat bu aslında sizin hayatınızdaki sadece bir basamak. Burada uzun süre kalmayacaksınız. Genel olarak şunu diyebilirim ki insanlara kolay güveniyorsunuz. Siz İyi niyetli olduğunuz için ve iyiliğin tarafında olduğunuz için insanların da öyle olduğunu düşünüyorsunuz. İnsanların size kötülük yapmak için bir sebebi olduğunu düşünmüyorsunuz. Ki bunun bazen sebebe bile ihtiyaç duymadığını fark edeceksiniz. Bu sizin açınızdan sizi geliştirecek bir olay olacak. Hayatta yaşadığımız her şey tecrübelerdir ve bu tecrübeler bizi daha bir hayata hazırlar. Bazı insanları anlamayabilirsiniz. Fakat bu kendinizi suçlamanıza yol açmasın. Kendinizi anlamaya çalışın. Bu süreçte kendiniz içinize dönün. Yoga yapın, meditasyon yapın. Kendinizle baş başa kalın. Çünkü siz kendinizi ne kadar iyi tanırsanız insanlara da o ölçüde daha faydalı olabilirsiniz. İkinci desteğe geçiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir köpekçik var. Bu köpek sizin içinizde olmak istediğiniz kişiyi temsil ediyor. Tek başınıza kaldığınızda sürekli bu kişiliktesiniz. İnsanların yanına çıktığınızda da bu kişilikte olmak istiyorsunuz. Çünkü bu kişilikte daha çok sevileceğinizi düşünüyorsunuz. Fakat insanların yanındayken yine o baskın olan karakteriniz sizi ele geçiriyor. Çok ilginç. Peki. Bu sefer ortadan başlayacağım. Resmi bir işle alakalı bir durumunuz var. Bir dava olabilir, bir evrak işi olabilir. Herhangi resmi bir dairede bir iş. Yapılması gereken bir iş ve nasıl olsa yaparım veya başka bir zaman yapayım diye ertelediğiniz bir iş de olabilir bu. Bunun için elinizi çabuk tutmalısınız. Biraz daha beklerseniz bu işin sonu biraz kötü bitebilir. Burada yeni bir başlangıç yapmaya çalışan birini görüyorum. Yaşadığı eski ve olumsuz tecrübelerden kaçmaya çalışan biri. Yeni bir başlangıç yapıp hayatını daha iyi bir yere getirebileceğine inanan biri.
Yeni başlangıçlar iyidir. Fakat yeni başlangıçlar yaparken hayatımızdaki diğer şeylerin hepsini silip atamayız. Onlar bizimle gelmezse, o tecrübelerimiz, yaşanmışlıklarımız bizimle gelmezse bizim o yaptığımız yeni başlangıçta da işlerimiz pek yolunda gitmeyebilir. Demem o ki geçmişten kaçmak yerine affetmeyebilirsiniz bazı şeyleri. Kaçmadan kabullenip yaşadığımız her şeyin bize bir noktada faydası dokunduğunu veya bir ders çıkarabileceğimizi kendinize hatırlatıp yolunuza öyle devam etmeniz gerekiyor. Yaşadığımız hiçbir şey anlamsız değil. Bir anlamı var ki bizim başımıza geldi. Biz o anlamı göremezsek gerçekten boşu boşuna yaşanmış olacak. Boşu boşuna yaşanmış bir hayat mı? Yoksa gerçekten dolu dolu işe yarayan bir hayat mı? Burada bu çok yanlış yorumlanan bir kart aslında. Bunu çok düz mantıkla şöyle diyebilirsiniz. Bloke olan bir şey var. Yaşadığınız bir travma olabilir. Unutamadığınız bir olay olabilir. Aslında sarı umudu temsil eder. Bu aslında evlilik kartı. İki dünyanın birleşmesi olarak yorumlayabiliriz bunu. Tek başınıza yaşadığınız evden başka biriyle bir eve çıkma olabilir. Yeni bir ev arkadaşı bulma olabilir. Burada dikkat edilmesi gereken şu. Bunu dolunaya bırakmamanız lazım. Çünkü dolunayı aslında biz şöyle kullanıyoruz. Kötü düşüncelerden, kötü yaşanmışlıklardan arınmak için dolunay kullanılır. Asıl amacı arınmaktır. Bu taşınma olayı için, bu birleşme olayı için yeni ayı beklemenizi öneriyorum. O zaman yaptığınız yeni başlangıç gerçekten hayırlı olacaktır. Genel olarak şu yorumu yapabilirim. Burada hayata tek başına tutunmaya çalışan biri var ve gerçekten herkesten sevgi görmeyi istiyor. Bunu tek başına yaptığında insanların onu takdir edeceğini ve seveceğini düşünüyor. Halbuki bu hayatta yardım almanın, birlik olmanın kötü görünecek kötü bir tarafı yok. Aksine birlik olduğumuzda her şey daha güzel, bazı şeyler paylaşıldığında daha anlamlı olur. Evet, üçüncü destemize geldiğimizde de Üçüncü destemizin objesi bir palamut. Bu palamut sizin kişiliğinizdeki diğer insanlara bilgi aktarımınızı temsil ediyor. Ve bunun farkında olmadığınızı temsil ediyor. Nasılsa bu palamutlar küçük de olsa bütün bir ormanı dolduracak, yeni bir ormanı yaratacak güce sahipse siz de bilgilerinizi, tecrübelerinizi başka insanlara aktararak görünmez bir bağ kuruyorsunuz. O insanların hayatlarında güçlü değişiklikler yapmalarına yardım ediyorsunuz. <laughs> Evet. Burada insanlar size hep çok taraf tutuyorsun, çok katı görüşlüsün dediklerinde haklı olabilirler. Çünkü siz bir şeyi nasıl öğrendiyseniz onu değiştirmiyorsunuz. Bir şey baktığınızda nasılsa o hep öyle. Fakat bazen öyle olmayabilir. Bazen de olabilir. Bazen bildiklerinizi unutup yeni bir bakış açısıyla olaylara bakmak, bir de insanların gözünden olayları gözlemlemeye çalışmak sizin için faydalı olacaktır. Evet. Teknoloji aslında sizin hayatınızda çok önemli bir yere sahip. Evden çalışıyor olabilirsiniz veya sosyal medya ile ilgili bir iş yürütüyor olabilirsiniz. Severek yaptığınızı düşünmenize rağmen sizi çok etkiliyor bu. Biraz kendinize vakit ayırmaya çalışın. Biraz teknolojiden uzaklaşmaya çalışın. Bu her zaman olmayabilir. Kendinize küçük anlar yaratmaya çalışın. Mesela yemek yerken telefona bakmayı verin. Yatmadan önce, sabah kalktıktan sonra ilk işiniz telefona bakmak olmasın. İnanın birkaç gün sonra bunun farkını çok iyi anlayacaksınız. Bu sefer bir önceki destede de vardı bu kart fakat kırmızı bu sefer. Burada bir ayrılık var.
Video kapanmış. Birkaç değişiklik ve ışık için kusura bakmayın. Devam ediyorum. Burada ayrılık görüyorum. Bu işinizden ayrılmak anlamına da gelebilir. Ailenizden ayrılmak anlamına da gelebilir. Burada bir ayrılık yaşayacağınızı kısa zaman içinde, herhangi bir aylık döngüde bir ayrılık yaşayacağınızı bilmenizi ve kendinizi zihinsel olarak buna hazırlamanızı tavsiye ederim. Ne olduğunu pek söyleme taraftarı değilim. Çünkü bazı şeylerin bilinmesi karma için uygun olmayabiliyor. O yüzden söyleyeceklerim bu kadar. Çok detay vermek istemiyorum bu konu hakkında. Bunu da özetleyecek olursam burada günümüz modern insanını gözlemledik. Tek bir yolu takip etmektense biraz daha kendimize farklı yollar keşfetmek için fırsatlar verelim diyorum ben. Evet, Uno kart açılımı bu kadardı. Alma verme dengesini korumak için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Dediğim gibi işaretler her yerde ve biz bunu okumasını bilirsek inanın her şeyden okuyabiliriz. Benim de amacım bu aslında. Falcı hacı olarak falı kendi yararımıza kullanabiliriz. Falı okumamı istediğiniz herhangi bir nesne, obje, materyal olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, falla kalın efendim.